Burası?
Burası Sakarya Erenler ilçesine ait Kayalar Memduhiye köyü. Kendi köyümüz. Ee, bu bölgede de zaten başka böyle bir at çiftliği falan filan yoktu. Hani atçılık da biraz bir e, ekstra bir iş olduğu için herkesin de pek düşüneceği iş değil. Aslında bakarsan çok da bir akıllı iş olduğu söylenemez. <laughs> Benim de pek akıllı olduğum söylenemez. Biz iki bin on yedi yılında yaptık. Çiftliği iki bin on yedi yılında kurduk. iki bin on beş yılında bir tane at alıp başladım atçılığa. Ondan sonra bir tanıdığımızın yeri vardı. Oraya gönderdik şeyleri. Ee, pansiyon olarak. Ondan sonra dedik ki aa bu da çok güzelmiş. Aa bunu da alalım. Aa bu da çok güzelmiş. Sonra tabii zaten tavşan gibi hepsi çoğaldılar. Ee, anneleri değiştirdik. Anneleri yeniledik. Baktık ki e, bizim bu işi kendimizin yapmamız lazım. Ya bu işi bırakacaktık. Çünkü başarı gelmiyor çiftlikte bakmayınca. Ya da kendimize yer yapacaktık. İki seçimimiz vardı. Biz de dedik ki bu işe gir diyorsak bari düzgün hep beraber girelim. Kendi yerimizi de yaptık yani. Toplamda büyük sahaya gidecekler var şu anda. dört, üç, yedi tane orada var. Anneler var aşağıda on dört tane. Bunlar da bu seneki taylarımız işte. Şu Pirgos'un tayı, bu Hopeful'un tayı, o Pudding'in tayı, öbürü de Berk'in kızının kardeşi İpek Eren tayı. Bu tarafta bir ayrılmadığımız Luxor var, Lasting'in tayı. Onur'un tayı var bir tane, bir tane de Bode tayı var.
Maşallah.
Bunların hepsi bizim burada doğdu.
Hanımlar peşinizi bırakmıyor.
Aynen. Yok bunlar ama çok böyle olması iyi. Çünkü biz mesela şimdi bunlar sahada da sıkıntı yaşamıyor böyle olduğunda.
Hı, alışkanlık.
Hani hep tabii hep alışık oluyorlar. Hep böyle eli alışıklar. Hep yanımızdalar sürekli. Öyle ama bir bunlar bizi rahat bırakmayacak herhalde. Hadi kızlar hadi. Hadi bakayım. Hadi. Yürü. Hadi. Durum bu. Ya şimdi Mehmet, ben kendim temizlik firması işletiyorum. Ee, temizlik firmasında bizi ilk bu işlerin eğitimini alırken bize dört tane ana kural kul-, söylediler. İşte kullandığın kimyasal, ondan sonra mekanik güç, ondan sonra zaman ve en son olarak da sıcaklık dediler. Dört tane ana kural söylediler. Ben bunu aynısını atçılıkta da böyle olduğunu düşünüyorum. Dört tane kural var atçılıkta. Önce bir kullandığın kimyasal dersen bu işin pedigrisi çok önemli. Yani her atın iyisine de kötüsüne de aynı masrafı yaptığın için ilk başta tabii ki de, e, pedigri çok önemli. İkinci olarak da mekanik güç diyebileceğimiz mekanik güce buradaki çiftlik bakımı. E, ondan sonra tabii bir kimyasalı döktün, e, mekanik gücü uyguladın ama belli bir zaman vermezsen o temizlik yine olmuyor. Tabii bu zamanda bir saha ekibi olarak düşünüyorum ben. Üçüncü olarak da saha ekibi. Bir de temizlikte dediğim gibi, e, kimyasalın, her kimyasalın gücünü sıcaklık yüzde kırk olarak arttırıyor.
Yani kafanı bir sıcak suyla yıka, bir de soğuk suyla yıka. Bütün kimyasalların etkisini sıcaklık mutlaka arttırıyor. Ben bunu da jokey olarak düşünüyorum. Dört kural var. Bu dördünü doğru yaptığında, çiftlik bakımını iyi yaptığında, iyi bir pedigri yaptığında, sağ ekibi iyi olduğunda ve üzerine binen jokey de iyi seçtiğinde, bu dördü bir araya geldiğinde bence başarı o şekilde geliyor. Bizim bu ayağımız eksikti. Öncelikle çiftliği yaptık. Pedigri konusunda da Onur kardeşim maşallah, yani o kendini çok geliştirmiş senelerdir Onur Dilbaz. O da bize çok yardımcı oldu. Hangi anneleri almamız gerektiğini, hangi aygırlara çekmemiz gerektiğini. Çünkü hiç biz bu işi bilmiyorduk. Yani ne annemiz atçı ne babamız atçı. Hiçbir şekilde bu işin uzaktan yakından bir alakamız yoktu. Bu eksiğimizi de Onur giderdi. Ekip olarak da çok ekiple çalıştık. Herkes elinden geleni yapıyor ama Engin Bekiroğulları gibi bir faktör var. Engin de bize bu konudaki eksiğimizi tamamıyla giderdi. Yani normalde birilerine bir şeyler sorduğunda beni tatmin etmiyordu işi bilmesem bile. Yani mutlaka söylediklerinde ya diye ama bu böyle diyor ama böyle, bu böyle diyor ama böyle diyordum. Ama Engin'in maşallah yani verdiği her cevap beni tatmin ediyor kesinlikle. Yani hani benim hiç bilmediğim şeyleri söylüyor. Onun için artık atçılığa anca bir keyfini almaya başladık. Sağ ile alakalı durumu komple Engin zaten hallediyor. Yani o açıdan bizim hiçbir sıkıntımız kalmadı yani.
Burada da aranız maşallah bayağı iyi taylarla.
Yok, bunlar hepsi kanka, dediğim gibi doğduğundan itibaren biz şimdi bunları alıyoruz beraber.
Burada mı doğum burada mı yaptırıyorsunuz?
Doğumu kendimiz yapıyoruz. Yani şu ana kadar Allah'a şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık doğumla alakalı. Sana da söylemiştim, biz bunların cinsiyetlerine de bakıyoruz. Doğmadan önce ben biraz da pipirikliyim böyle, hani <laughs> ne doğacak, nasıl doğacak. Ee, veterinerimiz de bu Alparslan abi, Alparslan Kanibul çok iyi bu konuda. Şu ana kadar yirmi yirmi beş tane tayımız doğdu. Ama hepsinin doğmadan önce cinsiyetlerini biliyoruz. Rutin kontrollerine bütün e, bunların kullandığımız işte rasyonları falan hepsini Alparslan abi ayarlıyor.
İstiyorsanız alırım sandalyeleri, gidelim yavaş yavaş. Ben ben röportaja devam edebiliriz.
Tamam.
Dinliyorum.
Aynen böyle yani şu anda.
Ee, bu sene kaç doğum yapıldı burada? Kaç doğum oldu?
Bu sene Onur'unkilerle beraber herhalde on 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 iki tane doğum yaptık.
Evet.
on on iki tane doğum yaptık. Ama çok şükür ya doğduğu gibi veterinerimiz de geliyor. Bütün kanlarını alıyoruz, bakıyoruz, biliyorsun ilk doğumda çok önemli. İşte bu kan uyuşmazlığıydı, bilmem neydi.
Evet.
Onlarla alakalı her şeyi biz şey yapıyoruz. E, hallediyoruz yani.
Peki on iki doğumun hepsi şu anda yaşıyor mu yoksa?
Yo, yaşıyorlar ama tabii bazıları gittiler buradan.
He, burada.
Bazı arkadaşlarımızın atlarıydı, arkadaşlarımızın anneleriydi. Onlar gittiler. Elimizde kalanlar bunlar. Zaten padok sayımız da ona göre.
Peki pansiyoner pansiyon alıyor musunuz?
Eh, yok, pansiyon almıyorum. Ya, ya, ya sadece Onur'un atları var.
Eşi dostu.
Bir de Engin'in işte iki tane kısrağı var. Pırayla Müsai'yi getirdi. Onlar var ama pansiyon düşünmüyorum zaten. Sadece kendimize zaten butik bir çiftliğimiz var. yetmiş dönüm burası. Anca kendimize yetiyor. yirmi altı box.
Ahırımız var. İşte kendi otlarımızı ekiyoruz. Kendi yoncalarımızı ekiyoruz. E, yemleri hep kendimiz rasyonlarını hazırlıyoruz. Onun için pek fazla böyle pansiyon falan da düşünmüyorum yani.
E, at isimlerini koyarken peki neye göre koyuyorsunuz?
Ya at isimlerini genelde ben hep kendim koyuyorum. E, at ismiyle koşar diyoruz ya, böyle genelde böyle güzel isimler. Ben Onur Çerkez isimleri koyuyor da ben genelde İngilizce isimler koyuyorum. Kendim koyuyorum yani. Hani böyle bir zaten sene içinde böyle bir yerde bir film veya bir yerde bir karakter oldu mu hepsini bir notlar diye yazıyorum. Ben iki bin yirmi üç işte atıyorum notlar diye yazıyorum. Ondan sonra içlerinde zaten üçer tane isim veriyoruz. Eleme yapılıyor. Ya genelde ben sene içinde hazırlık yapıyorum isimlerle alakalı.
Ama her sene bir tanesinin ismi garanti galiba. Berke'nin Berke'nin akrabası.
Ya Berke'nin kızı. Şimdi şöyle bir tane kendim kendi ismimi koydum ilk atıma.
<laughs>
Kayaların Fatih diye. Burası Kayalar bölgesi. Kayaların Fatih diye. Pek de eşşoğlu eşek çok iyi koşmuyor ya. Biraz da keyifli bir at. Biraz nazlı. Ayağına taş değse işte bir şey yapıyor.
Evet.
Hatta eşim bile söyledi. Şimdi Berke'nin kızı taktık. E Berke'nin kızı gitti, grup kazandı. Eşim de diyor artık Berke ile alakalı. Artık Berke'nin fedaisi, Berke'nin adamı.
Bundan sonra Berke'nin torunu.
Yani hangisi koşuyorsa ondan devam edeceğiz. <laughs> Kendi ismim pek yaramadı yani.
Estağfurullah.
Ya şimdi hedef olarak tabii ki hedefsiz olmaz ama ben burada çok fazla bu işi büyütmek istemiyorum. Ben öncelikle hayvan, yani böyle hayvan olarak hayvanlara çok düşkünlüğüm var. Yani bu işi büyüttüğüm zaman da bunlara yeteri kadar yapamayacağımı, yapamayacağımı, yani bunlara iyi bakım yapamayacağımı düşünüyorum. Onun için butik olaraktan bu şekilde, yani bunun işte on tane de grup bir kazansam sayıyı hiç arttırmadan bu şekilde devam etmek istiyorum. E bir de kısraklarım çok iyi kısraklar. Yani kendim düşündüğüm hep böyle Türkiye Leonard kızları, Kaneko kızları, hani herkesin dilinde olan, Allah nasip etti onları da edindim. Bunların içinden bundan sonra artık işte sahada koşanları, işte yani iyi koşanları anne yapıp da kendi içimde çoğalmaya çalışıyorum. Yani hedef olarak baktığında öncelikle bir huzurlu hayat istiyordum. Yani hani saha çok zor çünkü yani. Sahada inanılmaz. Hele ki bu işi bilmiyorsanız sahada bu işin saha kısmı çok zor. Ee, dediğim gibi o Engin de o kısmı ayarladı. Artık böyle keyif almaya başladım. Bir de hani senelerdir böyle çok aktif ticaret yapıyorum. Hani insanlarla uğraşıyorum sürekli böyle bir yoğunluğun içinde. Biraz da bundan böyle bir sıyrılmak istiyordum böyle hani sevdiğim bir şekilde. Yani buranın inan masrafı çıksın, kendi içinde dönsün, herkes yanımda çalışanlar mutlu olsun, atlar mutlu bakılsın. Benim hedefim huzur yani. Hani çok böyle işte öyle yapayım, böyle yapayım, şöyle kazanayım, böyle kazanayım değil. Yeter ki buralar, e, dediğim gibi kendi içinde dönsün. Çalışanlarım, atlarım, herkes böyle mutlu olsun. Benim hedefim huzur.
Evet yani görüntü.
Ama şeyler ya böyle çok hani bunların da kendi içinde karakterleri var. Burada daha önceki şeyde Berke'nin kızı kazanınca da söylemiştim. Ya inanılmazlar gerçekten yani. Bir fotoğraf çekelim. Bende zaten o kadar anne var ama bir tane Arap dişi annem var. Onun da ilk burada doğan tayı Berke'nin kızıydı.
Evet.
Yani Berke onun için bizim için çok önemli.
Siz devam edin.
E bir de çok böyle şey e, genelde bu atçılığı bilenler bilir. E, mesela bunların şunlar İngiliz tayları. Bunlar biraz daha edepli, efendi oluyorlar. Böyle daha ağırbaşlı. Şu fırlama kızımız bizim Arap. O da yine Berke'nin kızının kardeşi. E, Araplar böyle çok sevimli oluyor. Acayip hareketli oluyor. İçlerine giriyorlar, karıştırıyorlar. Yani Araplar genelde böyle çok bakması keyifli oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Mutlaka bir tane Arap olması çok güzel oluyor. E, ilk Arap'ta da tabii böyle bir başarı olunca biz de çok mutlu olduk. E, burada Pespare dediğim gibi çamurun içinde büyüyen bir Arap'tı. Hani e, ama biz nasıl İngiliz'e bakıyorsak Arap'a da o şekilde baktık. Ona da hazır yemler verdik. Ona da Avrupa yemler verdik. Onun da bir şeyini kısmadık aslında. Yani hani hiç böyle işte Arap üç senede gidiyor, aman öyle yapalım böyle yapalım. Yani bu, elimizden ne geliyorsa yaptık bir Arap içinde. Ama dediğim gibi Arap atı çok keyifli oluyor. Yani böyle
Şimdi onları da yakından çekmiş olduk. Bunlar da inşallah bu videoyu da yüklersek üç beş sene sonra koştukları zaman, kazandıkları zaman hatırlar.
İnşallah. Bak bu bunun ismi Gümüş Çizgim oldu. Gümüş Çizgim oldu.
Hı?
Evet, o Berke'nin kızının kardeşi Gümüş Çizgim.
Baba neydi?
Serdümen babası. Ee, bakalım. Bunların isimlerini koydum mu? Ha, Buruksa. Buruksa. Nerede Buruksa? Şu. Kır olan. Bunu Buruksa taktım ismini. Diğerlerinin daha Onur şu galiba şunu Diaspora taktı. Bu Onur'un tayı çünkü. Diğer ikisinin daha ismini takmadık ama bu da Buruksa. Buna da çok güveniyorum.
İyi.
Bir de şimdi e, Natif Kan Gazi'yi kazanınca da böyle Natif Kan dişisi bir keyiflendik.
Evet.
Çünkü bu da Natif Kan dişi.
Oo.
Dayıcın kızından. Böyle eşkal olarak da maşallah böyle bir şeyli yani böyle bize bir al beni veriyor. İnşallah ya bahtları açık olsun ya. Hepsi iyi olsun yani.
Aynen öyle.